Yıllar gelip geçer, asaletin bize yeter. Deplasmanda, Antakya'da, Asi Gençlik hep arkanda. Oley oley, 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 oley oley. Başarılar gelip geçer, asaletin bize yeter. Deplasmanda, Antakya'da, Asi Gençlik hep arkanda. Oley oley, oley oley, oley oley, oley oley. Ve yüzünde gök, yüzünde bir fırtına kopar her gün. Yakar yıkar geçer tüm dünyayı. Hatay Asi Gençlik. Yer yüzünde gök, yüzünde bir fırtına kopar her gün. Yakar yıkar geçer tüm dünyayı. Hatay Asi Gençlik.